TürkSat dört A devreye girdiği için frekanslar değişti. Kanalları yeniden ayarlamamız gerekir. Öncelikle menü tuşuna basıp kuruluma girelim. Buradan çıkan menüden ilk kurulumu seçelim. Daha sonra çıkacak menüyü de evet diyelim. Eski frekansların silinmesi gerekli. Bu şekilde yeni baştan yeniden ayarlayacağız bütün kanalları. T V kapanıp açılacak. Burada Türkçe dilini seçelim. İsteyen başka dil de seçebilir. Ülkeyi Türkiye yapalım. OK'ye basıp geçelim kısmı. İsteyen şifreli kanalları iptal edebilir. Yani onu aratmayabilir. Ev modunu seçip ev modunu seçip OK'ye OK'ye basalım burada. Evet, çıkan menüden uyduyu seçelim. Normal kurulumu seçelim. Evet, uydu seçtik. Benim uydu direkt bağlı olduğu için ben DiSEqC'i seçmiyorum. Direkt burada OK'yi basıp geçiyorum. Siz isteyen DiSEq kullanan DiSEqC'i seçsin. Oradan ayarlaması gerekli. TürkSat uydusu gözükecek. Evet, şu anda kanallar ayarlı olmadığı için ek, kanal eklenmeli yazısı gözükecek. Evet, buradan tekrardan menüye geçiyoruz. Kanalları ayarlamak için. Kuruluma seçelim. Menüden kuruluma gelelim. Evet. Burada manuel aramayı seçmeliyiz. Digitürk veya Dsmart'ı seçersek kanal yerleri değiştiremiyoruz maalesef. Burası önemli. Frekansı otomatik kanal bulması için on bir bin yedi yüz kırk yedi yapacağız. Polarizasyonu da yatay yapalım. Sembol oranını da yirmi yedi bin beş yüz yapalım. Şebeke arama etkin olsun. Zaten sinyal gözükecek. OK tuşuna basarak arama başlar. Arama on dakika kadar sürüyor. Yani biz burayı geçiyoruz. Aramayı yapacak. Kanallar geldiğinde yerleri karışık olacak. Bunların düzenlenmesi için menüye girip kanal listeyi seçelim. Oradan da çıkan menüden kanal liste düzenleyi seçersek kanalların yerini değiştirebiliriz. Ben C N M'in yerini değiştirdim. Birinci, birinci kanala aldım. Menü ayarlara girip oradan diğer ayarlardan BISKEY şifresini de değiştirebiliriz. Burada T R T kanalları bazen şifreye giriyor veya N T V. Buradan bu şifre ayarlarını da yapabiliriz.